Binlerce insanı ölümden kurtaran bir vali, unutulmuş bir şair. 75 yıl önce bugün yitirdiğimiz Faik Ali Ozansoy'u tanıyor musunuz? Ozansoy, 1876'da Diyarbakır'da doğdu, genç yaşta edebiyata yöneldi. Kardeşi Süleyman Nazif'le birlikte dönemin edebiyat çevrelerinde anıldı. Şiirlerinde aşkı, yalnızlığı ve vatan temasını işledi. Ama onu farklı kılan sadece sanatı değildi. 1915'te Kütahya valisi iken merkezden gelen tehcir emirlerine karşı çıktı. Vicdanıma aykırı diyerek Ermenilerin sürülmesini reddetti. Bu karar binlerce insanın hayatını kurtardı. Yıllar sonra hayatta kalan Ermeniler onu babamız diye anarak mektuplar yazdı, adını dualarında yaşattı. Mecliste siyaset yaptı, bürokrat kimliğiyle adalet arayışını sürdürdü. Şiirler yazdı. Dostları onu kalemiyle şiir yazan, yüreğiyle insan koruyan biri olarak tanımlıyordu. Diyarbakır için yazdığı dizelerinde memleketini taşına gölge düşmeyen bir ocak diye andı. Ömrünün son yıllarında dergiler çıkardı, çocukluk hatıralarını Dicle Çocuğu adıyla yayımladı. 1 Ekim 1950'de sessizce aramızdan ayrıldı.